Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, inşallah ilim talebesi ve amel noktasında alimimize yapmış olduğu uyarıları her birimiz dikkate alırız ve bu yapılan açıklamaların içeriğine riayet eden kimselerden olmayı da her daim Rabbimizden niyaz ederiz. Zira ilim talebesi ve amel ikisi birbirine bağlantılı olarak çok önemli eş değerde insanın tefekkür tedebbür etmesi gerekli olan konulardan bir tanesidir. Bir kişi ilim öğrenmek için çaba gayret sarf eder. Öğrenmiş olduğu bu ilimler ile amel etmezse Allah Azze ve Celle kendisini cezalandıracağını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde bize haber verecek. Allah Azze ve Celle de ilmi ile amel etmeyen kimseleri cezalandıracağını ayetlerde ne yapmakta? Kur'an-ı Kerim'de bize zikretmekte, belirtmekte.
Gerçek faydalı
İlim, insanların sahibinin üzerinde etkisini gördükleri ilimdir. Etkilerden bazıları şunlardır. Bir, yüzünde bir nur. Kalpte haşyet. İki. Üç, yolda istikamet. Dört, Allah Azze ve Celle'ye karşı doğruluk. Beş, insanlara karşı doğruluk. Altı, nefse karşı doğruluk. Rabbim Azze ve Celle bu doğrulukları, bu haşyeti, istikameti ve nuru verdiği kullarından eylesin. Her birimizi değerli kardeşlerim. Ancak yapmacık tavırlarla, yaralayıcı sözlerle konuşmak, ballandırarak sözlerle boş ve gereksiz konuşmak ve bunu yaparken amelin sözü doğrulamaması, işte bu durum yapmadıklarını söyleyen, kitabı ve hadisleri okudukları halde insanlara iyiliği emredip kendilerine kendilerini unutan münafıkların durumu gibidir. Bu da Er-Rasul vel İlim Profesör Doktor Yusuf El-Kardavi'de böyle geçmekte. İlim talebesi pratiğe dökülmeyen sözden sakınmalıdır. Pratiğe dökülmeyen sözden gitmiş olduğu meclislerde bol kese konuşup durmamalıdır. Pratikte olabilecek şeyleri konuşmak güzel olandır. Ebul İtahiye Rahimullah'ın sözü de gözlerinin önünde bulunmalıdır.
Rabbim bizi bu kişi olmaktan uzak etsin. Ebul İtahiye'nin aktarmış olduğu kişi üzerinde e, şu hasletler var. Ey başkasına öğreten adam! Her birimize, her birimiz çevremizdeki insanlara bir şeyler anlatıyor olarak kendimizi gördüğümüzde ki her birimiz bir şeyler insanlara ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Söylemeyen var mı? Gitmiş olduğumuz meclislerde insanlara biz ne yapıyoruz? Kur'an okumaları gerektiğini, tağutu reddedip şirkten uzak kalmaları gerektiğini, hatta ve hatta onların söylemiş oldukları sözlerle tartışmaya varan konuların önünü açan kimseler olabiliyoruz. İşte her birimize seslenilen bir söz. Başkasına öğreten adam. İlim öğretmek senin işin miydi? Hasta ve zayıf kişiye ilacı tarif edersin, onun iyileşmesi için ve halbuki sen hastasın. Sen işe nefsinden başla, onun sapıklığına son ver. O onu terk ederse işte sen o zaman sen hikmet sahibi olursun. İşte o zaman vaaz ettiğin şeyler kabul edilir ve takip edilir. Öğrettiğin ilim ve öğretmek fayda verir. Seni Allah'ın affını isteyen bir kimse olarak görüyorum. Ancak sen bunu istediğin halde onun sevmediği durumdasın. Takvayı gösterdiğin halde sen kusurlu davranmaktasın. Ey hasta olduğu halde insanları tedavi eden, ey kötü ahlakı nehyedip de onu sen yapma. Bir kötü ahlakı nehyedip de onu sen yapma. Bunu yaptığın takdirde bu senin için büyük bir ayıptır diye bize ne yapıyor? Söylüyor. Şimdi aktarmış olduğumuz ilim talebesi ve amel ile aktarılan konunun altı tane algılamamız gerekli olan maddeler var. İnşallah bu maddelerle birlikte dersimizde konumuzu da bitirelim kardeşlerim. Bir, amelsiz ilim, ilim talebesinin hayatında ona saldıran belalardan bir beladır. Amelsiz bir ilimden uzak kalmamız lazım. Amelsiz ilim edenler kimlerdi? Yahudilerin ilimleri vardı fakat ne yapmıyorlardı? Amel etmiyorlardı. Hristiyanlar da onların tersi. Onlarda da ilim yok ama amel var. Yani gayrul mağdub aleyhim veleddallin amin deki delalete ve sapıklığa düşenlerin durumuna düşmekten Rabbim bizleri uzak eylesin kardeşlerim. İki, ilim talebesinin insanların hayatında büyük tesiri olan esas niteliklerinden biri bildiği ile amel etmesidir. Bildiklerimizle Rabbim Azze ve Celle her birimize amel etmeyi nasip etsin.
Üç. Halin, amelin tesiri sözün tesirinden daha büyüktür. Bizler de insanlara bir şeyleri telkin etmekten ziyade gitmiş olduğumuz meclislerde salih amel yarışında bulunan kimselerden olalım. Zira bizim yapmış olduğumuz amel insanlara etki olarak daha fazla tesir edecektir. Bu bilinen bir hakikattır. Fakat gitmiş olduğumuz meclislerde işleri kimler yapacak diye gözetler durursak, işte şunun yaşı küçüktü, yok şu yeni gelmişti, yok ben sonradan geldiydim, ben buranın yabancısıydım gibi sözlerle salih amellerden şeytan bizi uzaklaştırmaya çalışırsa bizim tesirli olan bir davranışımız söz konusu olmayabilir. Rabbimizi o hallere düşmekten de uzak eylesin. Dört, ilim talebesinin hayatında bulunan büyük ayıplardan biri de sözünün ameliyle çelişmesidir. Hem sözler konuşuyoruz hem de konuşmuş olduğumuz sözlerin içeriğini kendimiz yerine getirmiyoruz. Bu da kötü olan bir durumdur. Rabbim bizi bu duruma düşmekten de uzak eylesin. İlk baştaki okumuş olduğumuz Saf suresindeki ayetin içeriği gibi. İnsanlara bir şeyleri söylüyoruz fakat kendimiz o söylediklerimizin arkasında durmuyoruz. Onlarla imtihan edildiğimiz zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara kınayan kimsenin kınamış olduğu o amel ile imtihan edileceği hadisini her birimiz hatırladık değil mi? Peygamber Efendimiz insanları kınayan kimse muhakkak o kınadığı ile amel edilir. Bunun için insanları kınamaktan uzak duralım. Zira değerli kardeşlerim, parantez içi bu cümleyi belirtelim. Bu cümlede aklımızdan çıkmasın. İnsanların yapmış oldukları kötülüklerin ve iyiliklerin sevabını ve mükafatı ve cezasını kim verecektir? Allah Azze ve Celle verecek. Onların cezalarını ve mükafatlarını verenler bizler olmayalım. Hatasız kul yok. Herkesin hataları, günahları var. Biz insanların hatalarını eleştirenler değil, kendi hatalarımızı görüp o hatalarımızdan uzak kalmaya çalışanlardan olalım. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Rabbim Azze ve Celle bizim hatalarımızı, eksikliklerimizi affetsin. Beş, kıyamet günü insanların en şiddetli azaba düçar olacak olanları ilim öğrenip de ilminin kendisine fayda vermediği kimsedir. Rabbim Azze ve Celle bizi bunlardan da eylemesin. Altı, ilim sadece malumat veya bilmediğini öğrenmek değildir. Ancak ilim nurdur. Allah Celle Celaluhu onu kullarından dilediğinin kalbine atar. Rabbim Azze ve Celle inşallah Kalplerini nurlandırdığı kimselerden eylesin değerli kardeşlerim. Her birimizi sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.